Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizin Ramazan'ını kutluyorum arkadaşlar. Çok şükür bir Ramazan'ı daha görmeyi Allah bizlere kısmet etti. Ben de düşündüm ki Ramazan tatlısız olmaz. Ramazan'a girerken sizinle şöyle güzel cevizli bir tatlı yapalım dedim arkadaşlar. Ben size hemen tarifi vermeye başlıyorum. Tatlımızı öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum arkadaşlar. 2 su bardağı şekerimin üzerine 2 su bardağı da suyumu ekliyorum. Ve şöyle küçük bir dilimde limonumu koyuyorum. Şimdi bunu ocağa götürüyorum arkadaşlar. Bu biraz koyulaşana kadar pişecek. Ben size kıvamını gösteririm. Şerbetimiz piştiği yerde biz de tatlımızı yapalım arkadaşlar. Hamurunu başlıyoruz. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Bir yumurtamın üzerine ben yine ölçüler hep akılda kalsın diye bir çay bardağı olarak verdim arkadaşlar ölçüleri. Bir yumurtanın üzerine erimiş bir çay bardağı margarin veya tereyağı, hangisini istiyorsanız onu koydum. Bunun da üzerine arkadaşlar şöyle yarım çay bardağı şeker. Şekerini az koyuyorum çünkü zaten şerbetli bir tatlı olacağı için içine çok şeker koymaya gerek yok. Yarım çay bardağı şeker koyuyorum. Şöyle bir hafif karıştırıyorum. Bunun da üzerine arkadaşlar şöyle 1, 2, 3 çorba kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Bunu arkadaşlar yarım paket vanilya, yarım pakette kabartma tozu. Kabartma tozunu dediğim gibi çok fazla koymuyoruz arkadaşlar. Çünkü şekli bozuluyor. Çok kabarıyor. Verdiğimiz şekilden eser kalmıyor. Şimdi buna da bir çay bardağı irmik. Sonra bunu da unla koyulaştırıyoruz arkadaşlar. İrmikten sonra da en son olarak unumuzu ekleyip yumuşak bir kıvam elde ediyoruz. Yaklaşık bir su bardağı kadar da un koyuyoruz arkadaşlar. Bardağından az fazla un aldı arkadaşlar hamurumuz. Şöyle yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi buna şekil vermeye başlıyoruz. Ben şöyle toparlamak için elime yapışmasın diye az bir şey unla, yağla elimi yağlıyorum arkadaşlar. Hamurumu yağla toparlıyorum. Şimdi şekil vermeye başlıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde alıyorum. Hemen avucumun içinde şöyle açıyorum. İçine bir tatlı kaşığı cevizimi koyup ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ben buna şekil vermek için benim kereviç kalıbım var. Göstereyim size. Siz ister böyle yapabilirsiniz. İsterseniz böyle top gibi de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Şöyle içine bastırıyorum.
Böyle çıkartıp yağlamış olduğum tepsime koyuyorum. Tekrar gösteriyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde alıyorum. Avucumun içinde açıyorum. Cevizimi koyup şöyle her tarafını kapatıyorum. Şöyle biraz yuvarlayıp dediğim gibi bu şekilde de bırakabilirsiniz. İstediğiniz başka bir şekilde verebilirsiniz. Ben kereviç kalıbının içinde şekillendiriyorum. Çıkartıp tepsime koyuyorum. Bu şekilde tüm hamurumu bitiriyorum. Evet, şimdi bir yumurta ve bir çay bardağı ölçülerle arkadaşlar böyle bir tepsi tatlımız çıktı. Şimdi bunu fırında dediğim gibi 180 derecede pişireceğiz. Evet, tatlımız çok güzel kızardı, pişti arkadaşlar. Şöyle bir ilk sıcaklığı da geçti. Şerbetim de hazır. Şerbetim de pişti, soğudu. Kıvamını göstereceğim demiştim arkadaşlar. Şöyle bir yoğunluk alana kadar, şöyle biraz akışkan bir hale gelene kadar, böyle yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra 5-6 dakika kadar daha kaynattıktan sonra altını söndürdüm. Şimdi bunu güzelce tatlının üzerine döküyorum. Şöyle tatlıların her tarafına gelecek şekilde, hepsinin üzerini kapatacak şekilde döküyorum. Bunu servis yapmak için biraz beklemek gerek arkadaşlar. Şöyle bir 10-15 dakika şerbetini çekene kadar bekliyorum. Şöyle biraz sallıyorum. Hepsine gelsin. Tatlım biraz şerbetini çekti. Ama servis için biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. İyice çeksin. Bu arada ben yüzünü süslemek için Antep fıstığı kullanacağım. Siz ne isterseniz Hindistan cevizi olabilir veya ceviz olabilir. Biraz da yüzünü süsleyelim. Evet arkadaşlar, tatlımız biraz da bekledi. Şerbetini içine çekti. Gördüğünüz gibi görüntüsü çok güzel. Ama inanın tek görüntüsü değil, tadı da çok güzel arkadaşlar. Yapımını da gördünüz evdeki malzemelerimizden. Dışı fıstıklı, içi cevizli. Kolay bir tatlı, lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Bakın şöyle içinde gösteriyorum size. İçi cevizli dediğim gibi. Tekrar arkadaşlar Ramazanınız kutlu olsun diyorum ben. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.